Herkese merhaba. Ben Av.Orhan GENÇ. Dilegelse TV'nin 11. yayınına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 7499 sayılı kanunla yeniden düzenlenen hükmün açıklanmasının geri bırakılması müessesesini anlatacağız. 7499 sayılı kanun 12.03.2024 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Anılan kanunun 15, 22 ve 40. maddeleri HGB müessesesine ilişkin hükümler içermektedir. Peki 7499 sayılı yasa ne tür düzenlemeler getirmiştir? Bu konuya ilişkin ayrıntıları vermeden önce anılan kanunda belirlenen bir tarihe dikkatinizi çekmek isterim. Bu tarih akılda tutulması gerekiyor. O tarih nedir? 01.06.2024 tarihi önemlidir. Bu tarihten önce verilen kararlar ile bu tarihten sonra verilen kararlarla ilişkin hükümler farklıdır. Bu hususu belirttikten sonra başlıyoruz. 7499 sayılı kanun HGB kararlarına yönelik istinaf yasa yolunu getirmiştir. Bilindiği üzere daha önce HGB kararlarına sadece itiraz edilebiliyordu. HGB kararının açıklanması veya yeniden hüküm kurulması halinde istinaf yasa yoluna tabiydi. Ancak 7499 sayılı yasayla verilen HGB kararlarına yönelik istinaf yasa yolu açık olarak düzenlenmiştir. Ancak burada biraz önceki söylediğim tarih önemlidir. Eğer hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı 1.6.2024'ten önce verilmiş ise eski yasa yolları hükümleri uygulanacak. Bu nedenle itiraz yasa yoluna tabi olacaktır. Yani Asliye Ceza Mahkemesi HGB vermesi üzerine itiraz edilmesi halinde Ağır Ceza Mahkemesi inceleyecek. Ağır Ceza Mahkemesi HGB hükmü kurması halinde numara olarak takip eden bir sonraki Ağır Ceza Mahkemesi itirazı inceleyecektir.
itirazı inceleyecektir. Ancak hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı 1.6.2024'ten sonra verilmişse, yani 1.6.2024 ve devamından sonra verilmişse bu durumda verilen HGB kararı istinaf yasa yoluna tabi olacaktır. Ayrıca karar tarihi gerekçeli kararın yazıldığı tarih değil, kısa kararın verildiği tarihtir. Yine 7499 sayılı yasayla daha önce sanığın kabul etmesi halinde HGB uygulanabilirken 7499 sayılı yasa ile bu şart kaldırılmıştır. Yani hakimin tamamen takdirine bağlı kılınmıştır. Sanık istemese dahi diğer şartların varlığı halinde mahkeme HGB'ye hükmedebilecektir. Yine burada da verilen kararın tarihi önemlidir. Nedir? Eğer karar 1.6.2024'ten önce verilmiş ise sanık hakkında HGB uygulayabilmek için sanığın rızasının olması gerekiyor. Yani sanığın kabul etmemesi halinde karar tarihi 1.6.2024'ten önce ise hakim HGB veremeyecektir. Ancak karar tarihi 1.6.2024 ve sonrasına ilişkin ise sanık kabul etmese dahi hakim HGB'ye hükmedebilecektir. Yine anılan kanunla beraber daha önce HGB kararıyla verilen müsadere kararının infaz edilip edilemeyeceğine ilişkin tereddüt vardı. Uygulamada bir kısım savcılıklar infaz ederken müsadere hükmünü bir kısım savcılıklar infaz etmemekteydi. Bu tereddütü kanun ortadan kaldırmıştır. HGB ile verilen müsadere kararı infaz edilebilecektir. Peki HGB verilen bir hüküm açıklanırsa, yani sanık denetim süresinde kasti bir suç işlerse veya denetime aykırı davranırsa, mahkemeye ihbar üzerine hüküm açıklanırsa veya yeniden hüküm kurulursa hangi yasa yoluna tabi olacaktır? Bu durumda da karar tarihi esas alınacaktır. Karar tarihi, yani HGB'nin karar tarihi Yoksa yeniden kurulanın hüküm tarihi değil. HGB'nin karar tarihi 1.6.2024'ten önce ise açıklanan hüküm istinaf yasa yoluna tabi olacaktır. Eğer HGB karar tarihi 1.6.2024 ve sonrasına ilişkin ise açıklanan hüküm itiraz yasa yoluna tabidir. Yani 7499 sayılı yasa şöyle bir çerçeve çizmiştir. Daha önce verilen HGB itiraz yasa yoluna tabi, açıklanması halinde istinaf yasa yoluna tabi iken yeni düzenlemeden sonra verilen HGB kararı istinaf yasa yoluna tabi olacak. Denetim süresinde sanığın suç işlemesi veya denetimi ihlal etmesi halinde hüküm açıklanması, yeniden hüküm kurulması halinde ise itiraz yasa yoluna tabi olacaktır. Ayrıca çeşitli yerlerde telefonla veya yüz yüze birçok soru geliyor. Sorunun temeli şu. Peki önceden verilen HGB kararlarına 7499 sayılı yasanın bir etkisi olacak mıdır? Önceki HGB kararı ister itiraz edilsin, ister itiraz edilerek kesinleşsin, ister itiraz edilmeden kesinleşsin, yeni düzenleme eski kararlara yönelik bir etki doğurmayacaktır. 11. videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi, takip etmeyi, etrafınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyin, saygılarımla.